Şimdi Doğan aracınızda arka kapınız kilitli kaldı, açamıyorsunuz içeriden veya dışarıdan. Şura çalışmıyor varsayalım. Bu durumda ne yapacaksınız? Hemen şu küllüğü sökün. İçindeki plastiği de sökün. Çok rahat çıkıyor bunlar düz tornavidayla. Şöyle azıcık kanıtlayarak çıkartırsınız. Şimdi benim sağ kapı sökülü. Oradan göstereyim size. O kapının içinde de şu telden var. Bu teli normalde kilitli olduğu zaman böyle tabi. Bu teli şöyle sağa doğru itmeniz gerekiyor. Elinizi şuradan küllük boşluğundan sokup şöyle itebilirseniz, ki benim kapı biraz sert çalışıyor. Sağa doğru alabilirseniz sesi duydunuz zaten. Kilidiniz, kapınız açılır yani burası çalışmasa bile. Bu şekilde kapıyı açarsınız, en azından hani tamirciye gidecek kadar işinizi görür. Zaten genelde de şuradan çıkıyor çoğu zaman. Buradan kurtulduğu için bu mekanizma devre dışı kalıyor, kapı kilitli kalabiliyor. Ona göre yani buradan elinizi sokup telle bu tarafa da geri alırsanız zaten kilitler. Ona göre işinize yarayacak bir bilgi olsun.